Şimdi mevzu gördüğünüzde zaten anlıyorsunuz değil mi? Cum- Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, devletçilik, laiklik, devrimcilik olan oklarının hiçbirini kullanmayan, hiçbirine adeta ihtiyaç duymayıp aradığı okları dışarıda e, ittifaklarda bulan, kendi gücüne inanmayan, kendisine de inanmayan bir partinin dramı var. Eldeki ok da kurultaycılık biliyorsunuz. Yani asıl kullanılan ok olduğu için diğerleri duvara asılmış, bakılmıyor bile. Hani müze muamelesi yapılıyor diğer oklara ama kurultaycılık muazzam. Şimdi bu oklardan devam edelim. Şimdi normalde arkadaşlar toplumun bir kesimiyle barışmayan partilerden biri ise diyelim ki C H P, sosyal demokrat diye hani anılıyor ya. Siz aslında diğer partilerden e, böyle abuk subuk danışmanlar devşirerek değil de veya sadece danışman değil, siyasetçiler devşirerek değil de siz yine sosyal demokrat kalarak kendi çizginizden bazı şeyleri esneterek, yani o siyah beyaz yerine bazı grilerinizle toplumu görmeye çalışabilirsiniz. Lakaplar, etiketler yapıştırmak yerine yapabilirdiniz C H P olarak. O vesile yani ben e, devşirme siyaseti tamamen başarısız ama aslında sosyal demokrasinin, sosyal demokratlığın, solun bitirilmesinin sadece bu değil, asıl S H P ile C H P'nin birleşmesi o anlamda büyük hezimetti. Gerçekten oradaki güzel seçmen resmen o zamanki Baykal'ın partisine teslim edildi. Bir ya da iki sene Hikmet Çetin partinin başına geçmişti. Onun dışında o kitlede, sosyal demokrat kitlede resmen lağvedildi, bir operasyon gibi yani. Neyse, şimdi bu hanımefendinin danışman olduğu meselesi çıktı. İlk Halk T V olayı çıkardı. Ondan sonra Eren Erdem Tele bire çıktı. Böyle bir şey yok dedi. Yani böyle bir danışman yok. Zaten bütün danışmanların dört Haziran'da feshedildi dedi anlaşmaları. Sonra Şaban Sevinç bu Mahpeyker Hanım'la konuşuyor. Diyor ki hayır, ben görevden falan alınmadım. İstifa da etmeyeceğim. Görevime devam ediyorum. Hatta odamı dayayıp döşüyorum falan gibi şeyler söylemiş. Tabii Şaban Sevinç de bunları Twitter'da paylaştı. İşte böyle odasını dayayıp döşüyormuş, onu yapıyormuş, bunu yapıyormuş diye. Sonra ben C H P'den bir ismi aradım. Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın bir ismi. Dedim ki ya bu doğru mu? Hayır dedi, alakası yok. Yani dört Haziran'da gerçekten tüm danışmanların tüm danışmanlıklarından, görevlerinden alındıkları ve bu ismen hepsine tebliğ edildi. Yani Mahpeyker Hanım'a da ismen Mahpeyker Yaman işte görevden alındınız ya da neyse ne işte yazın içeriği. Kendisi görevden alınıyor ve kendisine de tebliğ ediliyor ve buna rağmen Şaban Sevinç'e yalan söylüyor. Düşünebiliyor musunuz? Bakın yalan söylüyor. Ben istifa falan etmeyeceğim, görevime devam ediyorum. Ta Ki ben o tweet'i paylaşana kadar ben C H P'nin içinden bu sürecin içindeki önemli bir isimle konuştum. Ellerinde yazı var, yayınlayacaklar bu yazıyı dedikten sonra bu bunu söylüyor. Bayağı yalan söylüyor önce. Şimdi daha önceki tweetleri de arkadaşlar laikler hem maymundan, yani evrim teorisinden bahsediyor kendisi. Yani bu kadar da cahil. Bakın cahil hiçbir şey bilmeyene denmez. Hiçbir şey bilmeyene hiçbir şey bilmiyor denir. Ama cahil yanlış bildiğinde ısrar edene denir. Yanlış biliyor ve bunda ısrarcı olana gerçekten cahil denir. Ve hanımefendi büyük cahil. Diyor ki laikler hem maymundan geldik diyorlar. Sanki evrim teorisini biz aldık, başımızın üstüne koyduk, daha da başka hiçbir şey kabul etmiyoruz. Kardeşim dünyada tartışılan birçok teori var. Evrim teorisi de bunlardan biri. İnanırsın, inanmazsın. Ya bu yüzden TÜBİTAK'la ben papaz olmuştum daha geçmişte. Evrim teorisi kapağını yayınlamaktansa bambaşka bir kapak yayınlayıp olay çıkarmışlardı. Ve saçma sapan bir açıklama yaptıklarında ben de yayında demiştim ki bu ne böyle diye. Adam delirmişti, yayını almamıştım. Niye alayım ki? Söyleyeceğini söylemiş, bana daha ne anlatabilir? Ben de bu açıklamayı verdim. Fikrim de bu. Ya gerçekten bu hanımefendi büyük cahildir. Ve diyor ki laikler hem maymundan geldik diyorlar, hem de Atatürk atamızdır diyorlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Eklemek istediğiniz varsa buyurun, söz sizin. Hani şimdi laf soktuğunu zannediyor. Kardeşim yani Atatürk Adem mi? Yani Adem'le Havva değil de Atatürk'le Havva mı gönderildi dünyaya? Ya bu nasıl bir mantık? Atatürk Türkiye'nin kurucusu liderdir. Türk insanı Atatürk'ü kurucu olarak kabul eder. Bir tapınma aracı, bir ibadet aracı olarak kabul etmez. Ama kurucusu olarak değer verir, değer gösterir ve değerlerine de değer verir. Çünkü bilir ki kurucunun bir bütünlük içerdiği bir anlayış vardır ve o anlayışın üzerinde Türkiye'yi kabul eder. Ama yani sonuçta niyet anlamak değil. Niyet laf sokmak. Sonra bir de diyor ki yarın parantez içinde Allah muhafaza bu ülkede iç savaş çıksa ülkeden ilk kaçanların başında Kemal Kılıçdaroğlu olur. Çünkü kanı bozuk. Ya bırakın bir siyasetçiye, bir insana bile bu söylenmez arkadaşlar ya. Hatta size şu kadar iddialı söylüyorum. Hani bırakın bir siyasetçiyi, hiç hani görüşlerine katılmadığım, siyaseten asla yan yana gelmek istemediğim, ne bileyim şimdi ismi aklıma gelmiyor. Ona bile söylenmez ya. Kanı bozuk diye bir insana söylenir mi arkadaşlar? Bu nasıl bir üslupsuzluk? Nasıl bir korkunç jargondur bu ya? Yani bu müptezellik ötesidir ya. Müfterilikten de ötedir. Bu hanımefendi, bu hanımefendi bile demek istemiyorum yani. Bir şekilde AK Parti'de kendine yer bulamayınca herhalde AK Partiler anlıyorlar bundan bir şey olmaz diyorlar. Ya rezilin teki diyorlar, bence öyle. Gönderiyorlar, dehliyorlar herhalde partiden. Bir şekilde birinin aracılığıyla sözde o saygın olduğu kişi de kim olabilir, o da ayrı bir tartışma konusu. Yani şöyle, benim sorduğumda diyorlar ki mesela ben Kemal Bey'in çok önem verdiği saygın bir isimim, muhtemelen herhalde sağcı biriyim. Diyorum ki ya Perinaz Hanım'ı alın, çok değerli işleri var. O da hemen sağdan mal bulmuş mağrebi gibi Perinaz Hanım'ı hiç sorgulamadan, bir Google bile yapma ihtiyacı hissetmeden alıyor.
Yani ve partide bir Allah'ın kulu da şey demiyor. Ya bir dakika, yani bunları görmediniz mi demiyor. Ne zaman ki yeni M Y K geliyor, seçimler sonrasında artık işleri batırıp sıvadıktan sonra yeni M Y K diyor ki bu danışman kadrosuyla olmaz. Bunlarla olmaz, bu bütün anlaşmaları feshedelim diyorlar. Sonra da hanımefendi utanmadan hala açıklama yapıyor ve şunları söylüyor. İşte özür dilerim, dünden beri sosyal medya üzerinden yorumları okuyunca bir açıklama yapmam gerektiğine inanıyorum. Her şeyden önce benim üzerimden Kemal Kılıçdaroğlu'na yapılan, so- bir de sayın yazmış, son derece yakışıksız suçlamalar için buradan Sayın Kılıçdaroğlu'na özür diliyorum. Bütün samimiyetimle ve inancımla söylüyorum ki o tweetleri ben yazmadım. Ben bir iş kadınıyım ve bazen aylarca sahada oluyorum. İşim köylere elektrik bağlantıları olduğu için, köylere elektrik bağlantıları olduğu içinmiş. Kim bilir kimle nasıl bir düzen tutturmuş, o da ayrı konu. Telefonumun tüm sosyal medya şifrelerini yanımda çalışan personele veriyordum. Kimi zaman aylarca sosyal medya kullanmıyordum. Evet doğrudur, yıllarca AK Parti'yi destekledim, çeşitli kademelerde aday adayı oldum ama hiçbir zaman Cumhuriyet'in kurucusu Atatürk'e saygısızlık edecek kadar vicdansız olmadım. Nitekim uzun yıllardır Anıtkabir'i hep ziyaret ederim. Onurla ziyaret etmişim. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'na inandım. Bu ülkenin barışa ve huzura kavuşması için göstermiş olduğu fedakarlığı görünce Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir nefer olarak çalışmak istedim. Bir altı çocuk annesi ve ne hep bu vardır ya, anayım ben, ana. Annesi ve bir iş kadını olarak bundan onur duyuyorum. Tekrar tekrar benim yazmadığım ama sizleri derinden üzen bu tweetler için hepinizden özür diliyorum falan filan, saygılarınızla. Arkadaşlar bizim ekranlarınızda bir kere gördüğünüz üç buçuk yaşında bir yeğenim var. O da bir şey kırıyor. Ben yapmadım, Miki yaptı diyor. Veya kedi var bir tane ahşap. Biz onun adını Haydar koymuştuk. Haydar kedi yaptı diyor mesela. Bu çocukların sıklıkla yaptığı, çünkü çocuk bilinci sorumluluk almak istemez. Korkar, cezalandırılmak da istemez. Daha öğrenmemiştir yaptığının bir karşılığının olduğunu. Ben yapmadım, çalışanım yaptı. Öyle mi? Yani çalışanın canın sıkıldı, oturdu. Sonra sen bu tweetleri gördüğünde mesela o gün o zaman şunu da paylaşabilirdin. Bu tweetleri ben atmadım, özür diliyorum, çalışanım attı. Ben gereğini yaptım, bu not da burada dursun diyebilirdiniz. Ama niye? Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'na veya seküler kesime öyle vurmak belki de AK Parti'ye gidişin o dönem yolunuzu açan başka bir meseleydi. Bak gördünüz mü, ben de Kemal Kılıçdaroğlu'na hem de müptezelce vuruyorum diye. Yani demek ki belli kapıların açılmasını, hani bir geçiş üstünlüğü, o tweetler size Allah bilir, Allah bilir değil, kesinlikle öyledir. Geçiş üstünlüğü sağlasın, birkaç kapıyı açsın, bir giriş anahtarı olsun, vize görevi görsün diye atmadıysanız o tweetleri, ben de bahar değilim yani o zaman. Yani siz milleti hani hem yalan söyleyip hem bir de salak yerine koyuyorsunuz ya. Hadi oradan. Tek söylenecek laf var, hadi oradan yani. İkincisi tabii bu işin diğer bir boyutu. Böyle bir insan C H P Genel Merkezi'nden nasıl alınabiliyor? Yani kapısından dahi girmemesi gereken, haysiyetten yoksun, Çok ciddi söylüyorum. Bir insanın danışman sıfatıyla C H P'ye alınması, yani C H P'nin durumu hakkında ne söylüyor olabilir sizce? Machiavelli abimize selam çakmış. Ya arkadaşlar, Machiavellist olmak biraz zeka gerektirir. Bu Machiavellist değil, müptezel olmak. Kim tavsiye etmiş? Vallahi çok araştırdım ama yok, söylemediler. Ee, Haydar Kedi yargılansın. <laughs> Vallahi Machiavelli bile bir incelik, bir zeka gösterir. Hayatında hiçbir kitap okumamış, Machiavelli'nin ismini dahi bildiğini düşünmediğim insanlar C H P'ye danışman oluyorsa veya olabiliyorsa o parti kapatsınlar. Hakikaten kapatsınlar. En azından hazine yardımı daha faydalı işlere dağıtılsın. Bu kadar rezil rüsva olunmaz yani arkadaşlar.